Merhabalar sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Podcast serimin yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim efendim. Şimdi uzun zamandır podcast gelmiyordu. Ama bugün itibariyle bir podcast kaydetmeye, podcast atmaya karar verdim arkadaşlar. Bakalım bu podcast serimizde konuşacağımız konu aslında ShiftDelete.net'te çekilmiş olan bir video arkadaşlar. Videonun adı da bir görme engelli nasıl akıllı telefon kullanır şeklinde bir video olmuş. Ve 2 yıl önce gözlerini kaybetmiş bir görme engelli arkadaşımızı davet etmişler videoya. Daha doğrusu kendisi böyle bir talepte bulunmuş, mail atmış, ulaşmış bir şekilde ShiftDelete.net yetkililerine ve kanalda video çekmek için davet edilmiş. Buraya kadar eyvallah. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Çok güzel. Arkadaşımız medeni cesaret göstermiş, çıkmış orada. Elinden geldiğince bir şeyler anlatmaya, ifade etmeye çalışmış. Ama burada şunu soralım birincisi. Yani uzun zamandır bu işi yapan, daha doğrusu erişilebilirlik konusunda kendini geliştirmiş, uzmanlaşmış, işte görme engelli arkadaşlar içerisinde kod yazan, internet sitesi tasarlayan, uygulama ya da program geliştiren insanlar, geliştiren arkadaşlar dururken neden 2 yıl önce gözlerini kaybetmiş bir görme engelli arkadaşımızı davet ettiler? Bunu sormak istiyorum. Bu birinci soru. Ve şöyle devam edeyim, yani şöyle bir ekleme yapayım bu soruya. Onca arkadaşımız defalarca kere bununla alakalı talepte bulunmalarına rağmen, işte defalarca kere mail atmalarına rağmen, işte yorumlardan ulaşmalarına rağmen, birçok yerden ulaşmaya çalışmalarına rağmen kabul etmeyip, dikkate almayıp daha yeni yeni erişilebilirliği öğrenen bir arkadaşımızı davet ettiler. Bu soru benim açıkçası kafamı kurcalamıyor değil. Ayrıca yorumlarda da bekliyorum bu soruya cevabınızı ya da bu soruyla alakalı yorumunuzu yorumlarda arkadaşlar bekliyorum. İkincisi, şunu soracağım. Arkadaşımıza yönelik, yani o arkadaşımıza soracağım. Şimdi neden iPhone diye soruyorlar arkadaşımıza. Neden işte Android değil de iPhone, işte Android'in içinde de erişilebilirlik seçenekleri varken niye iPhone diye tercih ettin diye soruyorlar. Arkadaşımız da diyor ki iPhone'un erişilebilirliği daha iyi. Evet, burada kabul edilebilir bir durum var. Evet, iPhone'un erişilebilirliği daha iyi. Çünkü Android'den çok çok önce bu işlere başladı. Hatta iPhone 3GS ile birlikte sanırım, evet öyle biliyorum. iPhone 3GS ile birlikte Ekran okuyucu ya da VoiceOver sistemi iPhone'larda etkin şekilde çalışmaya başlamıştı. Android bu konuda biraz daha böyle geriden takip ediyordu, geriden geliyordu. Ama şu anki duruma bakacak olursak Android de kendini birçok erişebilirlik anlamında geliştirdi, işte gelişme sağladı. Android de kendini bir şekilde geliştirdi. Bir şeyler yaptı kendi çapında. İşte TalkBack geldi. Onun arkasından Jieshuo geldi. Jieshuo kullanıldı. Sonra Samsung'un Voice Assistant uygulaması bir ara gündemdeydi. O kullanılıyordu. Ama şu anda en etkin, en şey TalkBack var erişebilirlik alanında. Çok fazla bilinmese bile Shine Plus diye bir uygulama vardı bir zamanlar. Ben de kullanmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam o programı. Shine Plus'tı galiba programında da. Onu da kullanmıştım. Evet, yani kabul etmek gerekirse iPhone bu konuda daha erişilebilir, daha erişilebilirlik anlamında daha stabil çalışan bir sistem arkadaşlar. Çünkü neden? Android açık kaynak kodlu bir sistem. Onu belirteyim. Android açık kaynak kodlu bir sistem olduğu için telefonlara, yani Android cihazlara müdahale ediliyor markalar tarafından. İşte falanca marka bilmem ne temasını ekliyor. İşte filanca marka bilmem ne temasını ekliyor. Yok şu ekliyor, bu ekliyor derken erişebilirlik anlamında tam yeterli olamıyor maalesef. Ama iPhone'da, yani iPhone tarafında, iOS tarafında çok fazla bir özelleştirme, çok fazla bir konfigürasyon yapılamadığı için iPhone daha erişilebilir bu durumda. Ama bunu tabii dediğim gibi erişebilirlik konusunu ya da mobil cihazlarda erişebilirlik konusunu iPhone'la sınırlandırmamak lazım. Android cihazlarda kendi çapında erişilebilir. Ve hani fiyat anlamında da erişilebilir. Evet, iPhone'ların fiyatları baya baya arttı. Baya baya çoğaldı, yükseldi. Şimdi arkadaşımız orada şey diyor, işte iPhone fiyatlarıyla alakalı devlet bir şeyler yapmalı. Ya evet, bir yere kadar bu söylediği arkadaşımızın kabul edilebilir. Tamam. Yani oraya kadar eyvallah. Ama yani sırf bir görme engelli iPhone alacak diye yani vergi indirimi yapmak da ne kadar mantıklı? Ya iPhone'a yapılıyorsa Android'in amiral gemisi telefonlarda da yapılsın. İşte bilgisayarlarda da yapılsın. Mesela diğer bilgisayarlarda falan da yapılsın yani vergi indirimi yapılacaksa eğer böyle bir şey düşünülüyorsa ya da böyle bir şeyde böyle bir konuda işte yetkililerden talep istiyorsak, bekliyorsak sadece iPhone özelinde değil, her türlü cihazda, yani bizim kullanabileceğimiz işte Android, iOS ya da Windows, işte Mac gibi her türlü cihazda, her türlü materyalde madem Vergi indirimi yapılsın. Hatta sadece onda değil, kullanacağımız, alacak olduğumuz braille ekranlarda bile bir takım indirimlere ya da bir takım fiyat düzenlemelerine gidilebilir. İşte braille ekranlar olur. Diğer türlü görme engellilerin işine yarayacak cihazlar olur. Bunları zaman zaman bize devlet madem öyle tahsis etsin ya da temin etsin yani. Şimdi bu arkadaşımızın söylediğine istinaden şunu söyleyeceğim. Bazı şeyler arkadaşım öyle kolay olmuyor. Bir seferde yapılmıyor. Zamanında bu devlet gören göz cihazı verdi. Gören göz cihazı dağıttı. O cihazlar da çöp oldu. Yani açıkça konuşmak gerekirse çöp oldu. Çoğu kişi kullanamadı. İşte çoğu kişi işte akrabasına verdi, çöpe attı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Çoğundaki kırıldı. Hatta ben bile uzunca bir süre kullanmaya çalıştım, kullanamadım. Daha sonra işte iPhone'a geçtim. Çünkü o zamanlar Android tam olarak erişilebilir değildi. Ama şimdi Android biraz daha kendini farklılaştırdı. Bu konuda biraz daha kendini daha stabil hale getirdi. Mesela Xiaomi cihazların temaları, yani Xiaomi cihazların temaları daha böyle sade olduğu için erişilebilirlik konusunda bir sıkıntı olmuyor diye biliyorum. Ben Huawei bir cihazla kullandım. Onda da pek bir sıkıntı çekmedim aslında. Hatta sadece Huawei değil, Samsung da kullandım. Ama iPhone'da karar kıldım. Şu anda da iPhone'cuyum. iPhone kullanıyorum. iPhone 11 bir cihazım var. Çok güzel. Bana yetiyor. Hani erişebilirlik konusunda da herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Onu söyleyeceğim. Ha, arkadaşımız neler yapmış erişebilirlik konusunda onu söyleyeyim. Telefonunu daha rahat kullanma açısından. Mesela mesajlar ya da herhangi bir şey, mesajlar geldiğinde bir şey okuyacak olduğunda arkaya dokun kısmına ekranı seslendir atamış. Yani dostum bunu yapmak yerine kendini VoiceOver'a alıştırman daha rahat olur, daha iyi olur diye düşünüyorum. Daha mantıklı olur yani. Kendini VoiceOver'a alıştır. VoiceOver'ı kullanmaya odaklan. Tabi biraz görmen olduğu için bunu belki yapıyorsun. Çünkü sonuçta bende de görme var. Ben de çoğunlukla VoiceOver'ı kapatıyorum ama çoğunlukla bir şey okuyacaksam eğer gidiyorum özellikle VoiceOver açıyorum. Çünkü ekranı seslendirip kullanmadım şu ana kadar, kullanmıyorum. Artı arkadaşımız bildiğim kadarıyla büyüteçle de kullanıyor galiba telefonu. Evet, büyüteç açarak da kullanıyor. Kendince bir şeyler yapmış, kendince bir takım konfigürasyonlar yapmış, bir takım ayarlar yapmış ve bu açıdan kullanıyor arkadaşlar. Şimdi videoya atılan yorumlara gelecek olursak da şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar biraz daha eleştirilerde ölçülü, biraz daha böyle yapıcı olursak daha iyi olur. İşte acemi, işte biz şöyle yapıyoruz, biz böyle. Ya tabii ki de öyle yapıyorsun. Sen öyle yapıyorsun. O adam bu şekilde davranıyor kardeşim.
Ayrıca adam bir medeni cesaret göstermiş. Çıkmış orada anlatmış bir şeyler. Kendi çapında, kendince. Ki işte kim arkadaşlarımız da işte biz Hakkı'ya o kadar hani Hakkı'dan Hakkı diyecek olursak yani ShiftDelete.net'in sahibi olan Hakkı'ya o kadar işte ulaşmaya çalıştık da mail attık da şunu yaptık da bunu yaptık da. Ya kardeşim sadece ShiftDelete.net yok ki teknoloji kanalları içerisinde. Ya Teknobiyotik var, işte Teknosayar var, Teknopat var, Webtekno var. Ya sadece orası değil ki. Bir tanesi olmazsa bir tanesi, bir tanesi olmazsa bir tanesi. Muhakkak ama muhakkak birileri böyle bir içerik çekecek. Ha bunu şimdi ShiftDelete.net çekti. Bana göre eksikti. Ama eksik olsa da arkadaşımız bir medeni cesaret gösterdi ve girdi orada bir şeyler anlatmaya çalıştı. Onun için eleştirilerde biraz daha ölçülü, biraz daha böyle işte yapıcı olmak gerekiyor. İşte birileri de yazmış da duygu sömürüsü var. Ya arkadaşlar videoda duygu sömürüsü falan ben göremedim. Arkadaşımız hayata bir şekilde atılmaya çalışmış ve kendince bir takım yöntemler belirlemiş ve o şekilde yaşıyor. Demek istediği şey de görme engelli arkadaşlarımız için umudunuzu kaybetmeyin diyor. Yani bu bir anlamda söylemeye çalıştıklarının özeti bu yönde arkadaşlar. Onun için bence bir video izledikten sonra ya da özellikle bize yönelik videolar izledikten sonra biraz daha eleştirilerimizde ölçülü olmayı tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi bizim de zaman zaman ölçülü davranmadığımız yerler oluyor ama gerçekten bazen çok absürt videolar yapılıyor bizler için, görme engelliler için. İşte aşırı derecede acındırıcı, işte duygu sömürüsü içeren, işte demagoji içeren birçok videolar oluyor. Bunlara tepki göster ama böyle bir videoya tepki göstermenin ben çok da doğru olduğunu düşünmüyorum aslında arkadaşlar. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.